Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Ohm Kanunu'ndan bahsedeceğim. Ohm Kanunu gerilim, akım, direnç arasındaki ilişkiyi hesaplar. Bunu şu şekilde şekillendirelim. Bir tane gerilim, akım ve direnç. Formülize edecek olursak V eşittir I çarpı R, I eşittir V bölü R, R eşittir V bölü I. Bir tane devre çizelim. Bir tane direncimizi alalım. Gerilim ve direnç. Buraya örnek olarak R direncimiz 10 ohm olsun ve gerilimimiz 20 volt. I akımımız kaç amperdir? Burada V eşittir I çarpı R'den I akımımız eşittir V'miz 20 volt, direncimiz 10 ohm eşittir 2 amperdir. Seri direnç ve paralel dirençte ise seri dirençte dirençler devreye seri bağlanmaktadır. Bir tane gerilim ekleyelim. R1 direnci, R2 direnci ve R3 direnci. Burada seri dirençlerde R toplam eşittir dirençlerin toplamınadır. R1 artı R2 artı R3'tür. Seri dirençlerde ana koldan geçen akım dirençler üzerindeki akıma eşittir. Yani I toplam akım eşittir I1 eşittir I2 eşittir I3'tür. Gerilimler ise V eşittir her bir direnç üzerindeki gerilimlerin toplamına eşittir. V1 artı V2 artı V3'tür. Örnek yapalım. Örneğin bu devrede R1 direncimiz 100 ohm, R2 direncimize 200 ohm, R3 direncimiz 300 ohm.
Ve gerilimimiz ise 60 volt olsun. Bizden I akımımız kaçtır? Kaç amperdir? Hesaplayalım. İlk önce R toplam eşittir R1 artı R2 artı R3'ten toplam 600 ohmluk bir direnç elde ederiz. Burada V eşittir I çarpı R'den. Burada 60 eşittir I çarpı 600 ohm'dan I eşittir 0,1 amper elde ederiz. Burada her bir direnç üzerindeki gerilimi hesaplamak için ise şu şekilde yaparız. VR1 eşittir I çarpı R1 direnci üzerindeki gerilimi bulmak için R1 yazıyoruz. Burada 0,1 çarpı R1 direncimiz 100 ohm'du. Gerilimi ise 10 volt elde ederiz. VR2 üzerindeki gerilimi bulmak için ise I çarpı R2 0,1 çarpı 200'den 20 volt. VR3 eşittir I çarpı R3 eşittir 0,1 çarpı 300. Buradan 30 volt elde ederiz. Son olarak V toplam eşittir dirençler üzerindeki gerilimlerin toplamı 10 artı 20 artı 30. Toplamda 60 volt elde ederiz. Bu şekilde tekrardan 60 voltu sağlamış olduk. Paralel dirençlerde ise devremizi çizelim. Dirençler devreye paralel bağlanmaktadır. Bir tane de gerilim çizelim. Burada I akımı I1 ve I2 olarak iki kola ayrılacak. R2 direnci, R1 direnci ve gerilim. Burada toplam direnci ise 1 bölü RT, R toplam eşittir 1 bölü R1 artı 1 bölü R2'den buluruz.
Paralel dirençlerde dirençler üzerindeki gerilim toplam gerilime eşittir. V toplam eşittir V1'e, o da eşittir V2 gerilimine. Akımlara ise ana koldaki akım iki dirence de paylaştığı için I toplam eşittir I1 artı I2 olarak hesaplarız. Örnek yapalım. Örneğin bu devremizde şimdi R1 direncimize 3 ohm, R2 direncimize ise 6 ohm diye değer verelim. Gerilim ise V eşittir 20 volt olsun. Bizden I akımı kaç amperdir diye soralım. Başlıyoruz. 1 bölü R toplam eşittir 1 bölü 3 artı 1 bölü R2'miz 6'dan R toplam eşittir 2 ohm'dur. I1 eşittir 20 volt bölü 3 ohm'du direncimiz. Buradan I1'imizin değeri 6,66 amper. I2 eşittir 20 bölü 6'dan 3,33 amper elde ederiz. Son olarak I toplam eşittir I1 artı I2'de elde edeceğimiz sonuç 9,99 amper elde ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.